Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli dinleyici kardeşlerim. Modern Zamanlarda Aile Olmak programımızın bugün e, kız istedik, e, araştırdık, efendim kızı verdiler, söz kestik, tanışma süreci devam etti, efendim nişan yapıldı, en son noktaya geldik, düğün. Allah Teala Hazretleri nasip ederse bugün sizlerle efendim İslami bir düğün nasıl olmalıdır o konudan bahsedeceğiz. Zaten e, cahiliye ile, cahiliye düğünü ile Müslüman düğününü birbirinden ayıran bir fark var mı şu anda günümüzde? Ona bir bakacağız. Şimdi e, e, Cenab-ı Peygamber Efendimizin gençlik dönemiyle ilgili bir menkıbe anlatılır, bir hatıradan bahsedilir. Peygamber Efendimiz e, çobanlık yapmaktadır Mekke'de, Medine'nin develerini gütmektedir. Mekke'nin e, develerini gütmektedir. Ve hiç e, hayatı boyunca bir düğüne gitmemiştir. Ergendir kendisi. E, diğer arkadaşları, çobanlık yapan diğer arkadaşları Peygamber Efendimiz'e hiç mi düğüne katılmadın diye e, sorarlar. Allah Resulü de hiç katılmadı sorar. Daha o zamanlar Peygamber Efendimiz peygamber değil. Ve e, arkadaşlar derler ki hiç kaçırılacak bir şey mi bu? Yani sen o eğlenceliği, eğlenceyi görmelisin. Yani nasıl eğlenildiğini görmelisin. Neler yeniliyor, ne müzikler çalınıyor, neler oluyor. Şimdi Cenab-ı Peygamber Efendimiz de merak eder. Arkadaşlarından birisi der ki ben senin e, hayvanlarına bakarım, ilgilenirim. Sen git bir kere bile olsun bunu tat. Bir kere bile olsun bunu tat. Şimdi bunu Cenab-ı Peygamber Efendimiz bizlere kendisi aktarıyor. E, Allah Resulü e, müzik sesini işitecek kadar bir yere yaklaşır. Yaklaşır, müzik sesini işitecek kadar bir yere yaklaşır. Fakat yaklaştığı yerde Cenab-ı Peygamber Efendimizin gözüne bir uyku gelir. E, uyku kaplar gözünü ve Peygamber Efendimiz uyumaya başlar. Uyandığı zaman da uyandığı zaman da bir bakar ki o düğün bitmiş, efendim e, çadırlar dağılmış, insanlar ayrılmış gitmiş. Şimdi bir kez daha böyle bir hadiseden bahsedilir. Cenab-ı Peygamber Efendimizin düğünü sadece seyredecek. Yani içine dahil olmayacak, sadece seyredecek. Ama Cenab-ı Allah onun seyretmesine dahi izin vermemiştir. Cahiliye döneminde olduğu halde. Halbuki cahiliye döneminde bir İslam dini diye bir din yoktu. Peygamber Efendimiz peygamberliğini daha ilan etmemişti. Ona rağmen Cenab-ı Allah böyle bir cahiliye düğününe seyretmesine dahi izin vermiyor. Peki nasıl bir düğündü ki bu cahiliye düğünü? Allah Resulü'nün seyretmesine Cenab-ı Allah izin verme, vermemişti. Birincisi şu idi, çok müzik vardı. Çok müzik vardı ve müziğin özelliği şöyleydi.
Cinsel istekleri arttırıcı, şehveti arttırıcı müzikler söyleniyordu ki bu hani bir musiki dinen e, haram mıdır diyemeyiz. Dede efendiler, ıtriler, Mevlevilerin içinden gelme çok şahane musikiler bestelemişler. Şimdi biz bizatihi müzik efendim haramdır diyemeyiz ama ne deriz? E, cinsel içerikli e, müzikler e, bunlar haram. Cenab-ı Allah'a isyan eden e, müzikler Allah-u Teala'ya haram. Yani e, Allah-u Teala bizlere haram kılmış. Bunlar bunlar net belli. Bu tip müzikler, özellikle cinsel içerikli müzikler e, söyleniyordu. Bu, bu yetmiyordu. O müzikler çalarken erkekler seyirgah konumundaydılar ve kadınları orta bir yerde e, raks ettiriyorlardı. Ve o kadınlar raks ederken de öyle kapalı falan da değillerdi. Gerçekten yani yarı açık bir vaziyette erkeklerin e, e, nefislerine sunulmuştu diyebilirim. İçki çok fazla içiliyordu ve kadın ve erkek karma karışıktı. Demek ki Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizin böyle bir düğünü görmesini, böyle cinsel içerikli müziklerin olduğunu ve o müzik eşliğinde raks edildiğini, mesela adam da çıkıyor oradan kadının etrafında ona para veriyor, bilmem ne yapıyor. Efendim bunu izin vermemişti. Görmesini istememişti. Kadın erkek karışık bir düğüne izin vermemişti. Peki bugün bizim düğünlerimiz nasıl? Bugün bizim düğünlerimiz nasıl? Daha sonra bugün bizim düğünlerimizi anlattıktan mesela biz de düğün yapıyoruz. Nasıl oluyor? Halayda çekiyoruz, horonda çekiyoruz. Hadi hepsini onları anladık. Kadın erkek karman karışık. O da yetmiyor. Efendim her tür müzikten, her tür müzik çalınıyor. Hem gelin hem damat karşılıklı oynuyorlar. Hem bütün e, akrabalar ortaya karışıyorlar. E, darmadağınık oynuyorlar. Bir de bakıyorsunuz efendime söyleyeyim dans ediliyor. E, slow müzik deniliyor, yumuşak, yavaş müzik veriliyor, dans ediliyor falan derken tamamen Cenab-ı Allah'ın razı olmadığı bir tablo ortaya çıkıyor. Ama hocam hayatta bir kez olacak. E, neden istediğimiz gibi olmasın? Allahu Teala'nın razı olmadığı bir şey hayatımda bir kere olacak kelimesinin içine giremez. Allah ve Resulü herhangi bir konuda hüküm vermiş ise inanan erkek ve kadınların ikinci bir şeyi düşünme şansları yoktur. Yani ben öyle bir düğün yapabilir miyim? Yani eğer Müslümanım diyorsan, eğer Cenab-ı Allah takvalıyım diyorsan, eğer ben iman ehliyim diyorsan böyle bir düğünün olmaz. Böyle bir düğün, hocam beni böyle bir düğüne davet ettiler. Yani ben ne yapayım teyzeydim, ben ne yapayım halaydım, ben ne yapayım babaanneydim. E gittim. Gitmeyeceğiz efendim. Böyle karman karışık, içkinin içildiği, orta meydanda birçok insanın dans ettiği, oynadı. Bizim dinimiz İslamsa Cenab-ı Peygamber Efendimiz böyle bir düğünü caiz görmüş müdür? Görmemiştir. Karma karışıklık bir düğün asla caiz değildir. Peki efendim, hocam hiç mi eğlenilmeyecek? Hiç mi eğlenilmeyecek? Hayır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz diyor ki evlilikleriniz şenlik havasında olacak. Düğünleriniz şenlik havasında olacak. Ziyafet verilecek. Efendim şeker, hurma, meyve gibi şeyler gelinin, damadın üzerine efendim e, böyle atılacak ve eğlenilecek. Ama nasıl eğlenilecek? Kadınlar kendi aralarında eğlenecekler, erkekler kendi aralarında eğlenecekler. Bu düğünün sadece eğlenme kısmı. Ve Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Cenab-ı Peygamber Efendimiz bizlere buyuruyor ki efendim, Nikahı ilan edin. Şimdi mesela günümüzde nikah oluyor. E, karışık e, yine ama orada bir oynama yok. Yani kişiler orada oturuyorlar. Nikahtan çıkıyor bazı insanlar e, düğünde. Efendim kızla damat masada oturuyor. Şahitler bu tarafta. Efendim e, görevli evlendirme memuru da e, diğer tarafta. Herkesin huzurunda onların şahit, onların e, irade beyanlarını duymamızı e, istiyor. İcap oluyor, kabul oluyor. Arkasından şahitler imza imzalıyorlar. Evet, dinleyenler de e, alkışlıyorlar. O esnada bir e, memur efendi de bir konuşma yapıyor. Bugün e, müftülüklerde yapılan e, düğünler ya da nikahlarda aynı bu şekilde oluyor. Fakat bu yetmez. Bu yeterli değil. Yani bu şekilde olan bir e, nikah yetmez. E, hocam ne diyorsun sen? Çünkü Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, diyor ki def çalın, def çalın, topluma açık olan yerlerde ilan edin. Def çalın, nikahı ilan edin. Nikahı gizlemeyin, def çalın, topluma açık olan yerlerde ilan edin. Şimdi eğlence kısmını olmasını Cenab-ı Peygamber Efendimiz söylüyor. Bir gün e, Peygamber Efendimiz Ensardan bir hanımın e, kına merasimine kadınlar bir arada eğleneceklermiş. Kadınlar bir arada rahatlıkla evlene, eğlenebilirler. Hiçbir mahsur yok. Erkekler de bir arada rahatlıkla evlenebilirler. Hiçbir mahsur yok. Ama karıştırmayacağız aralarını. Yani karıştırmayacağız. Yani damadı kadınların eğlendiği bir yere çekip de O, o oraya çekemezsiniz. Zaten o düğüne giden kızların ben kılıklarına, kıyafetlerine bakıyorum. İmam Hatip Lisesi öğrencisi olduğunu bildiğimiz kızların kıyafetlerine bakıyorum. Perişan oluyorum, çok üzülüyorum. Efendim hepsi makyajlı. E, damadı getiriyorlar, onların içinde çocuğu oynatıyorlar. Yani bu buna hicap diyor. Yani doğrusu hiç kimse istemez oğlunun böyle kızların arasında pespaye edilmesini. Bu, bu onur duyuracak bir şey değil yani. Bu onun, aynı bu şuna benzer. Bütün erkeklerin içine aynıdır yani. Bütün erkeklerin içine kızınız gitmiş, yani gelin hanım gitmiş. Sadece erkekler var. O erkeklerin içinde damat ile o gelin oynuyor. Bunu kabul edebileceğiniz bir şey midir bu? Kabul edemezsiniz. Çünkü dinen böyle bir şey yok. Oynamak gibi bir şey yok dinen. Kabul edebilir misiniz? Böyle bir şey yok. Şimdi öyle olduğu için Cenab-ı Peygamberimiz kadınların kendi aralarında eğlenmeleri istiyor. Peki eğlenmede ölçü ne olsun? Eğlenmede ölçü ne olsun? Şimdi bu konu benim çok araştırmamı gerekli olan bir konu oldu. Çünkü ben Karadeniz'de vazife yaptım. Efendim Karadeniz'deki insanlar bir arada eğleniyorlar. Şimdi siz Karadeniz'deki insanlar birdenbire hayır böyle yapmayacaksınız dediğiniz zaman çok zor duruma düşersiniz. Ama bu konuyu araştırdım. Gerçekten eğlenebiliyorlar insanlar ama ne, yap ne yapacaklar efendim? Kadınlar kendi aralarında. Müzik çalabilirler mi? Tabii müzik çalabilirler ama öyle hani bugün günümüzde özellikle bu tip e, şeylerde çalınan müzikler var. Bunu hiç ben sevmiyorum. Ge- geçen sene mesela E, mahalle arasında e, gelin alıyorlar. E, mahalle arasında işte bir müzik takımı getiriliyor. Oy, siz Konya'da onu gördünüz mü bilmem de. Yani ben perişan oluyorum. Gecenin on ikisinde hatta on iki otuza kadar, yani şöyle diyeyim size yirmi dört sıfır sıfırdan sıfır sıfıra kadar, yani sıfır otuza kadar.
O müzik çalıyor. Allah'ım gelin oynuyor. İşte efendime söyleyeyim insanlar karman karışık ortaya bakıyorsun. Kadınlar tesettürlü diyorum, bunlar nasıl oynuyorlar? Allah'ım sen bizlere akıl ver, fikir ver. Bu şekilde eğlenme asla caiz değil. Yani hiçbir şekilde Allah'ın razı olduğu bir iş yaptığınızı düşünmeyin. Öyle bir şey caiz değil. E o zaman ne yapılacak? E ama eğlenmek de istiyorlar. Cenab-ı Peygamber Efendimiz de diyor ki düğünler şenlik havasında olsun. Ne yapacağız? Kadınlar kendi aralarında eğlenebilir. Eskiden Konya düğünlerinde bir güzellikler oluyordu. Mesela şey çalardı. O zamanlar tefi nereden bulacak kadınlar? Tepsi çalarlardı. Leblebi koydum tasa kız anne. Bahçelerde börülce bilmem ne bir sürü e, e, türküler vardı. O türküleri kadınlar söylerlerdi. Diğer kadınlar da kaşık havasında e, kaşık havası oynarlardı. Birbirlerini güldürürlerdi. Püskürüm sekerlerdi. Kendi aralarında. Mesela ben çocukluğumun kınalarını çok doğrusu merak severim. Hala e, hoşturlar yani kadınlar. Ve öyle muzip kadınlar çıkardı ki yani sanki kadın bir tiyatrocu gibi. Yani kadınlar kendilerini o noktalarda da gösterirlerdi yani. Mesela içinde böyle bir oyunculuk kabiliyeti olanlar mutlaka böyle yerlerde kendilerini gösterirlerdi. Bir kına olduğu zaman onlar çağrılırlardı. Ne olur bir oyun yapın falan, eğlendirelim insanlar. Cenab-ı Peygamber Efendimiz buna izin veriyor. Buna izin var. Ama dediğim gibi edepsiz sözcükler söylenilmeyecek. Edepsiz kelimeler, belden aşağı efendim hikayeler, efendim belden aşağı fıkralar, çirkinlikler bunlar olmayacak. Nezaket, zarafet ve e, sadelik içinde olacak. Müzik olsun hususunda Hazreti Ayşe validemiz Ensar'dan bir hanımın e, düğününe gidiyor. Kadınlar kendi arasında eğlenecekler, erkekler kendi arasında eğlenecekler. E, Hazreti Peygamber Efendimiz haber gönderiyor Hazreti Ayşe'ye. Diyor ki düğün ne durumdaymış? O da diyor, oturuyoruz ya Resulallah diyor. Hep birlikte oturuyoruz, işte sohbet ediyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki hiçbir cariye falan yok mu şöyle müzik söyleyen? Hiç mi tef çalan yok orada? Ee, yok ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz e, efendim e, diyor bu, buna izin var, buna ruhsat var. Kadınlar kendi aranızda eğlenin, maniler söyleyin, türküler söyleyin. E, buna Allah izin veriyor. Ve gerçekten kadınlar kendi aralarında eğlenmeye başlıyor. Hazreti Ayşe çok değişik bir hanımdır. Ben onu çok beğenirim. Hazreti Ayşe nedir biliyor musun? Ne kadar hangi seviyede dünyalıklardan faydalanacağız? Bunun ölçüsünü biz Hazreti Ayşe'de çok güzel görürüz. Hazreti Ayşe e, cariyeler ile ya da e, daha ergen olmamış kızlar ile e, kendi evinde türküler söylermiş. Bir keresinde Cenab-ı Peygamber Efendimiz evine geliyor. Bir de bakıyor ki Hazreti Ayşe validemiz on bir yaşında diyelim kızlar var. Efendim daha ergen olmamış kızlar var. Onlar türkü söylüyorlar. Def var mıydı bilmiyorum. Def çalıyorlar. Hazreti Ayşe validemiz onlara katılıyor. Peygamber Efendimiz içeriye giriyor. İstirahat etmek için arkasını dönüp yatıyor. Ama onlara hiç müdahale etmiyor. Tam o esnada Hazreti Ebu Bekir Efendimiz içeriye giriyor. Bir bakıyor ki Peygamber Efendimiz sırtını dönmüş yatmış.
Rahatsız olduğunu düşünüyor. Hazreti Ayşe diyor ki bu nedir ki böyle diyor, sen cahiliye adetini getirmişsin, evin içinde şarkılar, türküler söyletiyorsun, hiç sana bu yakışıyor mu falan. Peygamber Efendimiz doğruluyor, diyor ki onlara dokunma. Onlara dokunma. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki babam ve e, Allah Resulü birbirleriyle sohbete daldılar. Ben de o esnada kızlara dedim ki gidin yavrularım, gidin, gidebilirsiniz. Yani demek ki bizim İslam dinimiz böyle höt, kızan bir şey değil. Ama şu önemli, şu çok önemli. Rica ediyorum, giydiğiniz kıyafetler son derece mühim. Neden? Çünkü sırt dekolteli bir kıyafet dinen haramdır. Mini giyilen bir kıyafet dinen haramdır. Ağır dekolteli kıyafetler dinen haramdır. O sebepten efendim bizler Bizler bu noktalarda giydiğimiz kıyafete dikkat edeceğiz. Bindallılar ne güzeldir. Ben şunu çok merak ediyorum. Bizim e, Hristiyanlardan düğünlerde ne farkımız kaldı? Cahiliye dönemindeki düğünlerden bizim ne farkımız kaldı? Bindallısıyla da oynayabiliyorlardı insanlar. Hayır da bir kadına, yani bir insanın bir uzvunu göstermesinin kadınlar arasında dahi olsa bunun bir çok da bir matah bir tarafı yok yani. Hani ne geçecek elimize bizim? Matah bir tarafı yok yani. Hele şu günümüzde, benim artık iyice korktuğum, şaşırdığımız günümüzde mesela hanımlar geliyor, hiç tahmin etmediğim hanımların kızları, kız mesela diyor ki annesine ben artık kendimi erkek gibi hissediyorum. Düşünsenize karşınızda duran bir insan, kendinizi erkek gibi hisseden bir insan ve siz o insanın olduğu yerde efendime söyleyeyim neredeyse e, birçok yeriniz açık bir vaziyette oynuyorsunuz, raks ediyorsunuz. O yüzden e, Müslüman kadınlar daima temkinli, ihtiyatlı olmuşlardır ama eğlenmesini de bilmişlerdir. Bindallılarıyla çok da güzel süslenmişlerdiler de, beşinci bir yerlerinde takmışlardı da, eğlenmişlerdi de. Demek ki bunlara cevaz var. Erkekler de kendi aralarında eğlenebilirler. Mesela Konya'da erkekler kendi aralarında çetnemir yaparlardı. Kızlar da kendi aralarında kına yaparlardı, eğlenirlerdi. Efendim hatta kayınvalide ile gelin arasında böyle tatlı, şen sataşmalar falan olurdu. İşte kayna, kaynağına, kaynar kazanda kayna gibi. Gerçi hoş da değil de bunların hepsini bir tekrar bir daha elden geçirmek lazım. Çok hoş da değil. Ama insanlar bunları böyle yaparlardı. Şimdi de, demek ki Cenab-ı Peygamber Efendimiz içki içilmesini, eğlencelerde aşırıya gidilmesini. Mesela düğünlerde bir bakıyorsunuz, kadının oynadığı oyun, oynayış tarzına bir bakıyorsunuz. Dansöz gibi, yani bir Müslüman bir hanımefendiye bu kadar yakışmaz. Yani biz bir Müslümanım. Osmanlı döneminde hiçbir zaman Osmanlı kadınları, Osmanlı erkekleri, Osmanlı ahalisi asla oynamazlarmış. Oynayanları seyrederlermiş. Çünkü bu gerçekten çok şey bir şey yani, e, öyle bir e, şey düşüyor ki yani bu, yani bir şey demek istemiyorum. Öyle mezdeke mi diyorlar, ne diyorlar, o çok çirkin. Bu hani dinin uygun gördüğü bir şey değil. Aynını cahiliyedeki kadınlar da yapıyorlardı. Aynını. Yani bu şekilde giyinip aynını onlar da yapıyorlardı. E benim bir farkım olmalı.
E ben Müslümansam benim bir farkım olmalı. Benim kitabım Kur'an-ı Kerim'se bir farkım olmalı. Benim Cenab-ı Peygamber Efendimiz hadis-i şerifleri ve sünnet-i seniyesi varsa benim bir farkım olmalı. Hani ben Allah Resulü'nün ayak izlerinden gidecektim ya. Ne oldu? Peki hocam şimdi eğlenme kısmını tamamladık. Ondan sonra ne olacak? Eğlenme kısmını tamamladık. Ondan sonra ne olacak? Def çalmaya ruhsat verilmiş. Efendim düğün yemeği verilecek. Cenab-ı Peygamber Efendimiz Abdurrahman bin Avf'ın evlendiğini öğrenmiş. Ona diyor ki düğün yemeği verdin mi? O da diyor ki vermedim ya Resulallah. O zaman bir koyun dahi olsa keserek düğün yemeği ver. Ama hocam koyun kesecek bizim durumumuz yok. Hazreti Fatıma'nın düğün yemeği neymiş biliyor musunuz? Zaten Mescid-i Nebi'de nikah yapılmış. Hazreti Fatıma'nın düğün yemeğinde de değerli hanımlar hurma, e, süt, e, ballı süt ve hurma ve kuru üzüm ikram edilmiş. Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe validemiz diyor ki o ne güzel bir düğündü. Onun düğünü gibi hiçbir düğün görmedik. Yani besleyici yani. Hurma var, ballı süt var, kuru üzüm de atılmış yani kuru üzüm yiyorlar insanlar. Yani ama Cenab-ı Peygamber Efendimiz diyor ki bir koyun keserek de olsa düğün yemeği veriniz. Düğün yemeği veriniz. Bir diğeri de, bir diğeri de hani biz kırk gün kırk gece düğün yapacağız deniliyor yani insanlar. Bu noktada Peygamber Efendimiz şöyle bir şey koyuyor. Şöyle bir ölçü. Diyor ki ilk gün velime, buna düğün yemeği denilir. İlk gün velime veren yerinde vermiştir. Sünnete uygundur. Yani olması gereken bir iştir. Sünnete uygundur diyor Cenab-ı Peygamber. Az dahi olsa, çok kişi çağırmasan da az dahi olsa yemek vermen lazım. İkinci gün vermek bu adetten olsa gerek. Yani örfe uygundur. Mesela farz edin efendim doğuda iki gün yemek vermek istiyor insanlar. Adettendir diyor. Bu olabilir. Ama bu iş üçüncü güne çıkarsa, üçüncü günü de yine düğün yemeği vermeye kalkılırsa Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu riyadır ve gösteriştir diyor. Bu riyadır ve gösteriştir diyor. Efendim ve bir de Cenab-ı Peygamber Efendimiz özellikle düğünlerde Allah Resulü'nün ettiği bir dua var. O duayı da mutlaka e, söylemek istiyorum. Çünkü yemek verilecek ama israf edilmeyecek. İsraf edilmeyecek. E, efendim e, şeytanın e, kardeşlerinden olunmayacak. O kadar şey boşa gitmeyecek. E, fazla e, harcamalara gidilmeyecek. E, çok fazla lükse kaçılmayacak. Sade olacak. Cenab-ı Allah hepsinin hesabını soruyor. Hepsinin hesabını soruyor. Yani ben dostlarıma sakin, orta bir yerde yemek getirebilirim. Ama milyarlarca paraların verildiği salonlar, efendim bir örtü için ya da bir işte ikram edenler insanlar neymiş efendim, dostlar bizi alışverişte görsün. Hazar biz zenginlerden değil miyiz? Değil. Bak bugün Somali'de, bak bugün Somali'de hiçbir kimse eğitim öğretim, kolay kolay insanlar eğitim öğretim göremiyorlar. Çünkü eğitim öğretim ücretli.
Yani devlet eğitim öğretime destek vermiyor Somali'de. Yani okumak istiyorsan sen bugün özel okullardaki gibi en az bir otuz binin varsa ya da kırk binin varsa ya da elli binin varsa verip okuyacaksın. Devletin öyle bir durum yok. Bugün Somali'de o Somali insanların özgürleşmeleri için, Batı'nın güdümünden kurtulmaları için okullara açılması gerekiyor ve okullara bir tuğla da senden olsun diye yardımlar yapılıyor. Sen o düğünü yapıldığında ne oldu? İnsanlar bir gün konuşur, iki gün konuşur. Şanın artmadı. Şanın artmadı. Allah katında en kıymetli insanlar takva sahibi insanlardır. Ölçüyü tuttur ya da şunu diyebilirsiniz. Düğünümüzde kimseden hediye istemiyoruz. Somali'de bu çocukların eğitim öğretim görmeleri için bir okul açılacakmış. Orada siz bize bir hediye vereceğinize Somali'deki o kardeşlerimize ben size bu numarayı veriyorum. Oradaki kardeşlerimize efendime söyleyeyim düğün parası diyerek ama gönderin ki ben de bir bileyim nedir yani ne olmuştur. Bilmek lazım. Ben olsam bilmek isterim. Ne yaptılar? Yani böyle dediler de uyudu gittiler. Efendim bir e, okul açılsın orada. İnsanlar bundan istifade etsinler. Şimdi Cenab-ı Allah, Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu hutbeye Hutbetül Hace şeklinde isimlendirilmiş bir konuşması. Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım ve bağışlanma dileriz. Nefislerimizin şerlerinden Allah'a sığınırız. Allah'ın doğru yola ilettiği kimseyi saptıracak hiçbir kimse yoktur. Onun saptırdığı kişiyi de doğru yola iletecek hiç kimse yoktur. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına tanıklık ederim. Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna da tanıklık ederim. Peygamber Efendimizin düğün konuşmasındaki sözüne dikkat edin. Nefsimizin şerlerinden Rabbim sana sığınırız. Benim bir hedef, benim bir efendim şeyim var diyorsun. Benim de muradım vardır. Mesela çok hoş kınalarda güzel kokular hediye ediyorlar gelene. Tatlı işte bir ne derler buzdolabının şeyleri, E, manyetik bir şey takıyorlar ya buzdolabına. Öyle şeylerin adını pek ezberleyemem. Böyle hatıra olsun diye o kişinin ismine. Onlar çok hoş şeyler. Yani insanlar da hatıralar bırakın. Eğlenin, sınırı şaşırmadan. Yedirin, mutlaka bir yemek yedirin ama asla israf etmeden. Efendim hediyelerde de aşırıya gitmeden çelenk gönderiyor. Çelenk, ne yapacağım o çelenkleri ben yiyeceğim mi? Ne olacak o çiçekler? Ne olacak yani? Hepsi kenarda atılıp kalıyor. Ona vereceğin bir dünya parayı götür öbür tarafta. Efendim ee, her bir kiremit, o çocukların her bir tuğla o çocukların okulu olsun. Orada o çocuklar bedava eğitim görsünler ve Allah Teala lütfu keremiyle Müslümanlar ayağa kalksın. Müslümanlar cahil. Müslümanlar cehaletten kurtulduktan sonra Rabbin lütfu keremiyle o zaman özgürleşeceğiz. Ne zaman ki biz cehaletten kurtuluruz, o zaman özgürleşiriz. Demek ki Peygamber Efendimiz ne diyor? Allah'ım senden bağışlanma dileriz. Sana hamd ederiz, bağışlanma dileriz. Nefislerimizin şerlerinden sana sığınırız. Rabbim senin doğru yola ilettiğini kimse saptıramaz. Senin saptırdığında kimse doğru yola iletemez. Demek ki düğünler ciddi manada saptırılan, saptırılan, şaşkınlıkların yapıldığı, saçma salak. Yani benim nikahım onun nikahından daha farklı olsun.
Testiyi süslemişler, dünyanın paralarını vermişler, boncuklar yapmışlar, mendiller yapmışlar. Bunlar caiz değildir. Bunlar caiz değildir. Rabbim bizlere merhamet etsin. Cenab-ı Cenab-ı Allah'ın bereketinin, mesela ne olur efendim öyle bir düğünle ne olur? Evlilik baştan bereketle başlar. İsraf edilmeyen, Allah'ın razı olduğu bir düğünle başlayan bir evlilik baştan bereketle başlar. Bizim evlilikte berekete çok fazla ihtiyacımız var. Evet efendim. Düğünlerle ilgili konuşacağımız bunlardı. Kalan kısımları e, konuşmak üzere bir başka dersimizde buluşmak ümidiyle hepinizi Rabbime emanet ediyorum.